Herkese merhaba. Bugünkü vlog için çok heyecanlıyım. Bu benim için bir ilk. Lila ve Polly hayvanat bahçesinde Littleton'ın hayvanlar ve kostümler yarışması için bana katılacak. Hazırlanmamız gerek. Orada görüşürüz. Herkesin kostümünü görmek için sabırsızlanıyorum.
Shani, bu kostüm süper yıldızlı.
Oh. Olamaz. Kaptan Cobbly Wobbles. Ne tarafa gitti? Ah, eyvah. Bu çok daha büyük bir kedi sesi gibi. Onu hemen bulsam iyi olacak.
Hmm.
Hmm.
Hmm. Hmm.
Bunlar kesinlikle Kaptan K'nın pati izleri. Hadi gidelim.
Aslanlar, kaplanlar ve ayılar mı? Hadi gidelim.
Ah, neyse, burada yok. Ona bir şey olursa buna asla dayanamam. Ah, bu Kaptan K'nın uzaylı anteni. Aferin Peaches.
Onu takip edelim. İzini bulmuş olmalı.
Hmm. Aa, Kaptan Cobbly Wobbles. Bu ne demek biliyor musunuz?
Küçülme gücü.
Anlaşılan Kaptan Cobbly Wobbles tembel hayvan hayatının tadını çıkarıyor. Oo, bu bulaşıcı. Hadi biz de fazla mayışmadan gidelim buradan. <laughs>
Hadi Kaptan K, yarışmaya geç kalıyoruz.
Çabuk, değerlendirme başlıyor.
Ve değerlendirme kulübesine tam zamanında gittik. Dünya dışı görüntümüze bayıldılar. Ve dolambaçlı yoldan gitsek de birincilik ödülünü biz kazandık. Ama en iyi ödül arkadaşlarımla geçirdiğim bu muhteşem maceraydı. <laughs> Kaptan K en çok tembel hayvanlarla yaptığı harika şekerlemeyi sevmiş. Umarım ilk video vlogumu beğenmişsinizdir. Shani'den bu kadar.